Cebimdekiler.
Çekiyorsun değil mi kanka?
Çekiyorum.
Kaç dakika oldu?
on yedi civarı.
Güzel.
Kardo bu sabah rüyamda çingenenin biri önümü kesip bana sataşıyordu lan. Böyle dümenden bir mevzu çıkarıp beni dövecekti yani. Bir de böyle bir görseniz kırk kilo bir şey ama nasıl korkuyorum rüyamda ya, anlatamam. Ben de böyle zarganayı beni dövmesin diye rüyamda gazlıyorum Kardo. Yok abi sen spora mı gittin? Yok babacım bu vücut neymiş? Piliçler cıbırlar peşinden ayrılmaz falan fistan ya yani. Zargana da gaza gelip beni rahat bırakıyordu. Yok biri sana sataşırsa ben buradayım, bana gel falan fistan koyayım. Ben de oradan sinsice uzuyordum işte.
Gerçekten güne bu kadar onursuz başlayamazmışsın kanka.
Hiç sorma Kardo. Bu gece ne yapıp edip rüyamda bir çingene dövmem lazım.
Beyler Zorka arıyor, sessiz. Şu an çok önemli bir işi senin yüzünden yarıda kestim.
Size de merhaba canım efendim.
Hadi Zorka ne diyeceksin, çabuk ol, işimiz var.
Efendim bugün Şubat ayının ilk perşembesi.
Öyle mi?
Öyle.
Tamam. Yani?
Efendim biz Sargos'ta her yıl Şubat ayının ilk perşembesi tavuk bayramımızı kutlarız.
İyi güzel. İyi eğlenceler size.
Durun efendim, bir dinleyin.
Dinliyorum.
Ben de kendi kendime dedim ki bu yıl dünyada beraber kutlayalım tavuk bayramımızı.
Kendi kendine dedin.
Kendi kendime dedim efendim.
Neye ihtiyacımız var ki bu bayram için?
Tavuğa.
İyi Zorka atla gel, bekliyoruz seni o zaman hadi.
Tamamdır efendim. Evde yoğurt ve mayonez var mıydı acaba? Varsa garnitür alayım. Rus salatası yaparız. Efendim? Kapadınız mı? Bensiz ne iş yapıyor bunlar ya?
Bu işi yarın sabah halletsek olmaz mıydı?
Bence olurdu.
Ya olurdu efendim. Şöyle bilir kişi gibi konuşmayın. Her işin bir usulü var.
Özür dilerim.
Tavuk bayram gününün gecesi bitmeden bulunmalı. Bu böyledir yani.
Oğuz şöyle fakir fukara mahallelere gir bari. Bu saatte ancak orada tavuk buluruz.
Götümüzü kesmesinler bu saatte.
Ben olsam gecenin bu saatinde Zorka'nın bulunduğu arabaya bulaşmazdım. Hatta ne gecesi? Herhangi bir saatte bile Zorka'nın bulunduğu bir araca bulaşmazdım.
Teşekkürler efendim.
Teşekkürlük bir şey dememiştim aslında ama neyse.
Ulan bir tavuk çalmadığımız kalmıştı, onu da yapıyoruz şimdi.
Efendim sonuçta tavuğu benliğine kavuşturacağız. Çalmak değil de cahillikle kavrulan medeniyete bir mum uzatmak gibi düşünelim.
Nasıl yani? Yemeyeceğiz mi lan tavuğu?
Yo.
Ne yapacağız peki?
Efendim yedi gün boyunca tavuğa kendi canının kıymetini, yaşamanın önemini anlatacağız. Hayatın ona bir lütuf olduğunu, sevgi ve aşksız olmayacağını, bunun yanında da memelerin çok güzel olduğunu dillendireceğiz.
Memeler gerçekten çok güzel şeyler.
Yumuşacıklar.
Nefisler, nefis.
A- böyle işin. Sonra ne olacak peki?
Sonrasında tavuktan bizimle dost olmasını isteyeceğiz.
A** yurdunu s**eyim ya. Sonra peki?
Sonra dostumuz tavukla öpüşüp vedalaşacağız efendim. Ona bir sonraki hayatında başarılar dileyeceğiz.
Tavuğu serbest mi bırakacağız?
Evet efendim, ne zor anladınız ya.
O zaman tavuk onu aldığımız yere dönmez ki ama.
O onun tercihi. Bir şey diyemem.
Biz bugün baya baya tavuk çalacağız ya.
Ah Zorka ah.
Efendim çok eğleneceğiz, çok. Siz de az kendinize gelin lütfen. Eskiden böyle değildiniz. Bir ölü toprağı var üzerinizde.
O ölü toprağı değil Zorka. Parasızlık a- koyayım.
Danaya girip kavurma yemek varken tavukla dost olmak nedir abi?
Öyle demeyin efendim. Bu bayramı ben çok severim. Hala görüştüğüm saygın tavuk dostlarım var.
İyi de yanlış hatırlamıyorsam sen tavuk eti yiyordun.
Evet, yiyorum.
İnsan dostlarını yer mi?
Yemez mi?
Yemez bence. Yeme yani. Lütfen.
Kanka az ileride dursana. Kümes gibi bir şey var şu sol tarafta.
Duralım babacığım.
Aha, duydunuz mu?
Vallahi tavuk sesi.
Hadi Zorka, tavuğu kap gel. Biz bekliyoruz.
Olmaz.
Neden?
Ritüellere aykırı.
Ritüelde mi var?
Evet, ilk önce hangimizin taşşakları daha büyük onu öğrenmeliyiz. Tavuğu taşşağı büyük olan alır.
Oh, iyi bari.
Ee, bu durumda galiba yine ben gidiyorum.
Git artık Zorka, git.
Çok da karanlık yahu. Analtı kaç burada ne arıyor yahu?
Lan Zorka sessiz olsana.
Analtı kaç koymuşlar, ben ne yapayım?
Tavuğu bulamadın mı?
Arıyorum bir dakika. Hu hu. Neredesiniz tavuk hanım? Dostunuz Zorka geldi. Aa, aha da buldum. Merak etmeyin dostunuzum. Sakin olun. Aldım tavuğu efendim. Basın gaza basın.
Fikret'i mi aldın? Fikret? Hayır!
Zorka kusura bakma ama ne ritüelleriniz var sizin ya.
Niçin öyle dediniz efendim?
Şu kostümü giymek zorunda mıydık yani?
Değildik.
Nasıl ya?
Ne nasıl?
Niye giydik oğlum o zaman bu kostümleri?
Ben dedim abi.
Sen mi dedin?
Evet abi, kostümleri sosyete pazarında buldum. Gayet şık ve görkemli duruyorlardı. Ben de Zorka'ya giyelim mi dedim.
Ben de gerek yok dedim.
Ama ben çok ısrar ettim abi çünkü bayağı kaliteli kostüm bunlar.
Şimdi bu kostümler ritüelin bir parçası değil miydi abi?
Yo.
Sizin yapacağınız işin anasının ya.
Ne kadar pis bir küfür bu böyle.
Tavuğu da s**eyim, sargosu da s**eyim, s**.
Şu an gücenmeye başladım.
Şimdi biz bu tavukla nasıl arkadaş olacağız?
Konuşarak.
Konuşarak.
Efendim neden gerizekalı gibi her şeyi tekrarlıyorsunuz?
Arkadaşlar sakin olun, sakin. Bu piliçleri ben bilirim. Bunlar kendilerini ağırdan satarlar babacığım. Ama bilmedikleri bir şey vardır.
Nedir abi?
Oğuz Diken tüm piliçlerin dilini çözer.
Bunu ben de bilmiyordum açıkçası.
Sadece izleyin ve öğrenin.
Yuppi! Tavuk bayramı başlıyor.
Bak Zorka lütfen ya.
Tamam tamam.
Hey sen, güzellik. Ne haber? O yumurtlayan göt deliğini bana dilletmek ister misin?
Efendim yuh ama.
Ne oldu?
İletişim yönteminiz bu mu yani?
Ama piliçler, ama cıbırlar.
Susun lütfen. Bırakın Allah aşkına ya.
Allah aşkına mı dedin sen?
Ağız alışkanlığı.
Lan tavuk, bana bak lan. Dost olacaksın lan bizimle. Duydun mu bizi he? A** kodumun tüysüzü.
Bir kere Elanur'un tüyleri çok güzel.
Sen tavuğa isim mi koydun?
Kendi bize adını lütfetene kadar geçici bir isim.
Bu mu yani şimdi? Burak'ın yöntemi daha mı hoşunuza gitti?
Ne var lan, en azından dürüstüm. Bam bam diyorum. Senin gibi böyle sapık sapık yöntemlere başvurmuyorum ben.
Ne sapıklı abi? Göt dillemenin neresi sapıkça?
Allah'ım hayatımın en kötü bayramı.
Allah mı?
Efendim ağız alışkanlığı işte ya öf.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya neden bu kadar gerildik ve sinirlendik? Ya lütfen hepimiz derin bir nefes alalım ve bırakalım bize ait olmayan duyguları.
Uğur bak, sinirden şu an başım ağrıdı bak. Senin o saçını başını s**tim bak, yapma.
Tavuğu fırında mı pişirsek ya?
Saçmalamayın efendim, ne fırında pişirmesi. Mangal yapalım.
Ney? Lan, lan oğlum hani dostluk kardeşlik?
Ya eğer yiyeceksek diye dedim efendim, yoksa tabii ki dostluk, sevgi, kardeşlik,
Ya bırak bırak Allah aşkına be.
dürüstlük, cömertlik.
Ha evet aynen aynen.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Ya gerçekten götünüzü s*** bak. Yani benim de sinirlerimi bozdunuz.
Sen bize gecenin bu saatinde tavuk çaldırdın Zorka, tavuk. Senin yüzünden tavuk hırsızı olduk lan. Habere çıksak tavuk hırsızı diyecekler bize. Utanmıyor musun lan it herif?
Efendim bakın şu an kültürel bir çatışma yaşıyoruz. Bu bir kere bizim orada hırsızlık değil, tavuk bayramı.
Ama burası da sizin ora değil.
Bu hırsızlık değil, tavuk bayramı. Konu kapanmıştır. Belki ucundan biraz hırsızlık. O da biraz yani.
Fikretimi almışlar. Fikretim yok. A**ına kodumun çocukları. Fikretimi almışlar. Fikretim yok. Fikretim neredesin? Sen benim can yoldaşımdın. Fikretim yok. Delileniyorum. Ben onu daha kurtardım da civcivdi. Kedinin ağzından aldım ben onu. Fikretim yok. Kedi tavuğumu almışlar. Kedinin amına koyayım. Fikretim yok.
Fikret'im neredesin? Bıçaklayacağım oğlum sizi. A**ına kodumun çocukları. Fikret'im yok. Fikret'im neredesin? Fikret'im yok. A**ına koyayım, Fikret nerede? Fikret. Fikret'im yok. A**ına koyayım. Fikret'im yok. Fikret yok. Tavuğum yok. Delleniyorum. Tavuğum nerede? Tavuk neredesin? Sefaletin tavuğunu almanın bedelini ödeyecekler.
Kanala abone olup zili açarsan bizi mutlu edersin.